Her gün köpek balığı besliyor ve sonunda kendisi de bir köpek balığına dönüşüyor. Ama aniden içlerinden bir kasırga geçti. Çocuk ve babası denizde dağıldılar. Çocuk babasının arkasından baka kaldı. Denizde yapayalnız kalmıştı. Hayır, yapayalnız değil. Köpek balıkları onunla birlikte. Bu bilge köpek balığı onu sırtına aldı ve bir mağaraya götürdü. Onu kendi yaşam tarzlarında eğittiler. Çocuğun solungaçları çıktı. Dişleri keskinleşti. Artık sırtında bir yüzgeç vardı. Bir gün bu çocuk gölde balık tutarken onu yakaladı. Kafası karışmıştı. Onu alıp eve götürdü. Onun için küvet hazırladı. Ama birdenbire mor saçlı bir kız belirdi. Bu kızın gezegeni tehlikedeymiş ve ondan yardım istiyordu. Aa hayır, bu bir rüyaymış zannederken yerde ayak izlerini gördü. Bu kızın ayak izleri. Demek ki rüya değil. Ayrıca işte balık çocuğun yemek artıkları. Evet, bu da rüya değil. Çocuk bu muhteşem hikayeyi arkadaşlarına anlattı ama onunla dalga geçti. Günlüğünü bile aldılar. Bu esnada dışarıda müthiş bir kasırga çıktı. İçeri köpek balığı çocuk ve o kız girdi. Gördünüz mü, hikaye gerçekmiş. Pembe saçlı kız sınıfta yürürken sınav kağıtları alev aldı. Bu